Merhaba arkadaşlar. Hemen iki tane soru çözeceğiz birlikte. Soru çözümü etkinliği yapıyoruz yine. X ve Y maddeleri verilmiş arkadaşlar. Asit baz tepkimeleriyle ilgili iki soru çözeceğim. X, Y maddelerinden 2 mol potasyum hidroksit. Potasyum hidroksit biliyorsunuz arkadaşlar bir bazdır. Kuvvetli bir bazdır. Nitrik asit ise kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Bu da bir asittir. Bunlar karıştırılıyormuş. Öncüllerden hangileri doğrudur şeklinde soru soruyor. Şimdi arkadaşlar bunları karıştırdığınız zaman oluşacak durum nedir? Asitle bazın karıştırılması arkadaşlar. Suda, sulu ortam ikisi de. Ne olacak? Nitrik asitle bir asitle bir baz karıştırılırsa arkadaşlar tuz ve su meydana gelir biliyorsunuz. Tuz ve su nasıl meydana gelecek? Şu şekilde parçalayacaksınız arkadaşlar altına. Hidrojen veriyor. Bir de nitrat veriyor bu. Potasyum veriyor. Bir de hidroksit veriyor arkadaşlar. Hidrojenle hidroksiti eşitleyip su meydana getireceksiniz. H2O. Diğer kalanları da birleştirip arkadaşlar ne meydana getireceksiniz? Önce artı K 1'e 1 olduğu için artı 1 eksi 1 olduğu için NO3 KNO3. Yani KNO3 ile su 1 mol su meydana gelecek. Bu tepkim arkadaşlar evet ne oluştu? Tuz ve su oluştu. Eğer ki su meydana geliyorsa arkadaşlar, su meydana gelirse asit baz tepkimelerine biz ne diyoruz? Nötrleşme diyoruz. Nötrleşme denir. Yani nötrleşme olayı aslında şudur. Net denkleme. Nötrleşmenin denklemi şöyledir arkadaşlar. Ortamdaki hidrojenin fazlalığıyla, nereden gelen hidrojenin fazlalığı? Asitten gelen hidrojenin fazlalığıyla, bazdan gelen hidrojenin fazlalığı, bazdan gelen OH hidroksitin fazlalığı arkadaşlar ne yapacaktır? Suyu meydana getirecektir. Bu bizim suyun net denklemidir. Yani nötrleşme olayının net iyon denklemidir. Bakın net iyon denklemine doğru yazmış olduk burada. Şimdi nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Evet arkadaşlar, nötrleşme tepkimesi olduğunu da söyledik. Şimdi son durumda ortamın pH'sı 7'den büyük olur. Bunun olayı şöyle arkadaşlar. Burada neye bakmamız lazım? Asit ve bazın miktarına bakmamız lazım. Şimdi bakın bizim için asidin ve bazın miktarı değil, asidin içindeki hidrojen, bazın içindeki hidroksitin önemi var. Ve biz hidroksiti ve hidrojeni şöyle buluyoruz arkadaşlar. Hidrojenin mol sayısı şöyle bulunuyor. Asidin mol sayısıyla Asidin mol sayısıyla asidin tesir değerliğini çarpıyorsunuz. Hidrojenin mol sayısı eşittir. Asidin mol sayısını kaç vermiş arkadaşlar bana? 1,5 mol vermiş. 1,5 çarpı. Asit kaç tane hidrojen veriyor? Tesir değerliği kaç? 1 arkadaşlar. Yani elimde 1,5 mol ne var? Hidrojen var. Peki ne kadar hidroksit var? Onu da söyleyelim arkadaşlar elimizde. Hidroksit de şu kadar. NOH. Onu bulmak için de ne yapman lazım? Bazın mol sayısını bazın tesir değerliğiyle çarpman lazım. Yani sonuç olarak benim bazım yukarıda ne kadar vermişti? 2 moldu arkadaşlar. Tesir değerli yani ortama verdiği hidroksit sayısı kaç? Bir tane arkadaşlar. O zaman elimde ne var? 2 molde ne olmuş oldu? Hidroksit olmuş oldu. Şimdi bakın veri aldığımız değerleri şurada yazacak olursak 1,5 mol bundan vardı. 2 mol de bundan var. Bakın arkadaşlar eşit değiller. Eşit olsalardı kuvvetli asitle kuvvetli baz oldukları için tam nötrleşme olurdu arkadaşlar. Yani eşit mol sayıda girseler de olurdu. Ama eşit değiller. Birisi tükenecek. Kim tükenecek? 1,5 mol bundan tükenecek. O zaman bundan da 1,5 mol tükenir. 1,5 mol. Son durumda ne meydana gelecek arkadaşlar? 1,5 mol su meydana geldi. 1,5 mol oluştu ve hidrojen kalmadı ortamda. Yani kalmadı derken harcandı ve fazla hidrojen tükendi. Fazla olan kim kaldı arkadaşlar? 0,5 mol hidroksit kaldı. O zaman ortamda ne var diyoruz? Ortamda en son kalan ortamda hidrojen var ama hidroksitin sayısı hidrojenin sayısından 0,5 mol kadar fazla arkadaşlar. O zaman ortam ne olur? Böyle bir ortam bazik bir ortamdır. Yani hidroksit sayısı fazladır. Bazik ortamda pH ne olur arkadaşlar? Tabii ki büyüktür 7 olur. Büyüktür 7 olur. Yani pH'nın 7'den büyük olduğunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Yine benzer bir soru. Burada da dikkat etmemiz gereken sadece buradaki kalsiyum hidroksitin içindeki arkadaşlar ne? Tesir değerliklerine dikkat etmemiz lazım. Bir de mol konusunu basitçe işimize yarayan kısmını bilmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar bana hidrobromik asit vermiş, kalsiyum hidroksit. Yine yazalım tepkimelerimizi. HBr artı kalsiyum hidroksit. Şimdi burada ne yapacağız? Denkleştirme yapalım. Asit baz tepkimelerinde denkleştirmesini öğrenmiş olursunuz.
Ortama hidrojen veriyor bir tane. Bir tane de brom veriyor arkadaşlar. Bromür veriyor. Bu ne veriyor? Kalsiyum artı 2 veriyor. 2 tane de hidroksit veriyor arkadaşlar. Şimdi ortama verdikleri hidrojen sayıları eşit değil ve hidroksit ve hidrojen sayıları eşit değil. O zaman hidroksitleri eşitlemek için, hidrojenle hidroksiti eşitlemek için burayı bir 2 ile çarparız. 2 ile çarpınca burayı da bir 2 ile çarpacaksın tabii ki. Burayı da 1 ile çarparız arkadaşlar. O zaman ne meydana geldi? 2 tane hidrojen, 2 tane hidroksit bana ne verir? 2 tane su oluşacak arkadaşlar. 2 tane H2 oluşacak. Ve başka ne olacak peki? Bir de kalanlar da kalsiyum var, brom var. Kalsiyum bir tane, brom 2 tane. CaBr2 oluşacak arkadaşlar. Tuz. CaBr2 katısı meydana gelecek. Şimdi burada da neyi yazalım? Nötrleşme olayını hidrojen ve hidroksit üzerinden yazalım. Nötrleşme olayı bu sonuçta. H2O meydana geldi. Şimdi elimde ne kadar hidrojen var? Onu bulmak için ne yapacağım? Asidin mol sayısına gideceğim. Asidin mol sayısı verilmemiş bana. Asidin gramı verilmiş. Olsun arkadaşlar. Mol sayısı verilmiş demek o. HBr'nin MA'sı buymuş. MA'sı 81'miş. O zaman ne olacak? HBr'nin mol sayısı N eşittir M bölü MA. Yani bu işlemi yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Mol evet sorulmuyor ancak bu kadarı soruları çözebilmek için yeterli. 162 gram arkadaşlar bölü 1 molü 81'miş. O zaman kaç mol asit var? 2 mol asit olmuş olur arkadaşlar. 2 mol ise peki asidin tesir değerliği kaç? 1 arkadaşlar. O zaman burası kaç olacak? 2 çarpı 1 molmuş. 2 çarpı 1 mol. Başlangıç. Hidroksite bakalım şimdi. Hidroksit 0,8 mol. Ancak arkadaşlar kalsiyum hidroksitin tesir değerliği 2. O yüzden burayı ne yapacaksın? 2 çarpı 0,8 diyeceksin. Yani ne yapıyor burası? 1,6 mol yapıyor arkadaşlar. Burada da ne yapıyor? 2 mol yapıyor. Şimdi ne olacak? Eşit miktarda olmadıkları için birisi tükenecek. Kim tükenecek arkadaşlar? Yetmeyen, az olan. 1,6 mol bundan gidecek. 1,6 mol de bundan gidecek. Ne meydana gelecek? 1,6 mol su meydana gelecek. Yani sonuçta ortamda kim fazla kaldı arkadaşlar? Bu hidroksit fazlası tükendi. Ama 0,4 mol kim kaldı? Hidrojen fazlası kaldı. Hidrojenin mol sayısı o zaman kimden fazladır? Hidroksitten fazladır. O zaman ortam ne olur? Ortamda hidrojen fazlaysa ortam arkadaşlar asidik kalır. Asidik bir ortamın pH'sı nedir? 7'den küçüktür arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. 7'den küçüktür. O zaman birinci seçeneğimiz doğrudur.
Şimdi oluşan tuz nötr özellik gösterir. Arkadaşlar oluşan tuzun hangi özellik gösterdiğini bilmemiz için bilgimiz şu arkadaşlar. 3 türlü tuz vardır. 1. Kuvvetli asitle kuvvetli bazdan meydana gelen nötr tuz. Nötr tuz. Bizimki de arkadaşlar kuvvetli bir asitten kuvvetli asit olan hidrobromik asit arkadaşlar. Kuvvetli asit. Kalsiyum hidroksit de kuvvetli bir bazdır. İkisinin tepkimesinden ne meydana gelecektir? Nötr tuz meydana gelecektir. Yani bizim tuzumuz nötr özellik gösterir. Doğru arkadaşlar. Çözeltideki hidrojen iyonlarının mol sayısı 0,4 moldür. Şimdi 2 litrelik bir çözelti hazırlanıyor. 2 litrelik bir çözelti hazırlanıyor arkadaşlar. O zaman hidrojen iyonlarının mol sayısını bulalım. Hidroksit iyonlarının. Ortamda hidroksit iyonları ne yaptı arkadaşlar? Tükendi. Fazlası tükendi arkadaşlar. Fazlası tükenmiş oldu. 0,4 mol olur mu? Başlangıçta kaldı mı? Hayır arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu arkadaşlar.